Başta B'de piyade sidik yarışı yapacağız.
Geliyorlar tam karşınızda.
Baktık olmuyor. Süvariyi oynayacağız.
A'yı capture'a gidiyoruz.
Ağacı oynayacağız. Süvari bize doğru yaklaşıyorlar.
Ya sağ bizim piyadeye doğru.
Fight'a başlayacağız birazdan.
Okçu bana dönebilir.
Süvariler arkada okçu.
Süvaricim.
Süvari arka.
Biz niye iki süvari oynuyoruz?
Atlarına sıkın.
Yedi bir tane.
Sorun yok, hallederiz hallederiz.
Piyadecim, charge'a geç bu noktada. Süvaricim fight'a başladık.
Gir hacı gir. Arka atlı.
Piyade yakın oyna.
Mızrakçılar arka atlı.
Birkaç adama saldırmayın. Süvariye dikkat edin.
Çok iyi oğlum.
Bir tane atlı yaşıyor. Vurdum atına.
Beni kesiyor.
Oğlum bu okçuların mal mı lan bunların? Kalk amına.
Piyade biraz daha yakın oyna. Aldık zaten ama satmayalım.
Kanka lag var ya.
Evet, biraz laglı.
Ok gibi sunucu.
Atlıyı kestim böyle.
Beyler.
Oğlum. Çok iyisiniz
Güzelsiniz.
Üçteyiz zaten.
hadi.
Üçüncü süvariyi kime söyledik? Oynamak isteyen var mı?
Geçeyim mi ben?
Gel gel Kroxy gel.
Geç Proxy geç.
Geldim.
Biraz geri çek adamları.
Geldim. Takip ediyor.
Piyade solda.
Anın.
As.
Tamam, burada karşılı okçunu oynat.
Neyse tamam.
Diğer türlü okçumuza basacaklar. Süvari fight'e girdik demeye gerek yok. Beyler döne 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 oynayın.
Okçusu tek yedi.
O kadar G F attık hep birlikte.
Suvari geldi. Suvari geldi.
G F mantığında oynayın.
Dikkatli olun.
Eksik var mı oyun?
Okçu dikkat.
Bir atlı dismount. İki atlar var.
Güzel.
Kanka lag var ya.
Birlikte oynarsanız alabilirsiniz hala. Birbirine falan vuruyor adamlar zaten.
Beyler atları low. İki tane vurdum.
Diğeri can.
Yakın oynayın.
Evet.
Sorry, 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 sorry.
Ah ulan ya.
Arkanda polis.
Kalkan kırdım bir tane süvari. Ananı.
Ariana sende var.
Hadi insan.
Ah.
Neyse.
Üç kişi gelmiş.
Yanımdaki diğer iki attan istediğim ne olur mikrofon basın ya. İn buradan. Atlarına sıkın. Atlarına sıkın sen.
Çok güzelsin.
Hah yüz, öldü tamam.
Çok güzelsiniz.
Helal.
Yatır onu.
kırk beş yedi benden yarı can.
Atı altmış altı yedi onun da.
otuz altı vurdum benden.
Tamam. Gel atlı gel.
Tamam. Karşı piyade C'ye geçti. Süvari istiyorsan A'yı keple. Adamları zorlayalım bakalım.
Piyadeleri C.
Evet evet C'de.
Piyadeleri C.
E, tamam çok iyi.
Tamam, bizi köprü savaşına zorlayacaklar.
Piyadeler geliyor yardım.
Köprüde savaşmayın. Çünkü neyimiz var?
Sağ sola bir komutan sağ sol konum aldım.
Süvarimiz. Bana bakın hepiniz.
Sonra köprünün sağ sola.
Bu alanda, açık alanda savaşacaksınız, tamam mı?
Köprülü.
Köprünün içerisine kesinlikle girmiyorsunuz. Süvarimizi kullanamayız. Biraz geriye gel benim yanıma. Bu dağınık alanda karşılayacağız.
Abi süvari arkada.
Tamam.
Bakıyorum ben arkaya.
Süvari adamlar geliyor. Bir beş saniye sonra fight'tayız.
Beyler okçunun biri indi.
Helal.
Helal.
Çok güzelsin.
Tamam tamam bol. Geri dön.
Okçu arkadaşlar bekliyor. Kafana göre okla.
Olduk yeter.
Beyler eğilseniz bizim için daha iyi.
Diğer okçu elli dört yedi Umutcan.
Ee, atlısı otuz yedi yedi.
Çok güzelsiniz.
Arkanızda atlı var. Vur vur vur. Arkanızda atlı var. Vur. Öldü tamam.
Tamam bastılar.
Önüne önüne bak.
Piyade
Geri zekalı.
Önüne bak.
bas burada.
Önüne bak.
Adamları okçulardan uzak tut.
Şey geliyor, okçular, okçular, okçular.
Okçularını öldürdüm. Devam et.
Devam et.
Piyadecim hayatta kal, zaten süvarin ve okçun temizleyecek.
Umutcan zaman kazan Umutcan.
Aman kodumun.
Kazandım.
Sık ok Umutcan, sık şuna. Bana giden sık.
Çok güzelsin.
Dolu değil.
Leon öldür onu.
Vuramadım.
El, el kol yapma ananı.
Okçu geliyor.
Helal. Git. Çok iyisiniz.
Aman beyler.
Çok iyisiniz. Helal.
Elinize kolunuza sağlık.
Ayak elim kaydı. Siz orayı alırsınız, ben ana fight'ta söyleyeyim.
Bizim okçu da öldü. Başına.
Almışız zaten.
Güzel.
Oğlum bu kadar üstünü nasıl bir round verdik?
Kaan sizin okçu.
Elinize kolunuza sağlık.
O biraz
Okçunun bloğu iyi.
Ya yok, o turu verme sebebimiz bir, hani süvariden talihsizlik oldu.
şanssızlık oldu ya geçen round.
İki, ben adamları çok küçümserim. Direkt F bir F üç verdim. Gitsinler abi, bırakın. Acelemiz yok, bizim attığımız daha üstün.
Öldü bir tane onu.
Helal. Tamam ikiye düştüler.
Helal.
Pushla.
Karşı atlıyor oyun abi şu an. Piyade zaten A'ya gidiyor.
Atına elli sekiz vurdum birinin.
Biri dismount. Dismount biri.
Çok güzel.
Diğeri de otuz bir, otuz üç canı var.
Dismant'ı bırak abi. Allah'ından bulsun.
Piyade size bir şey yapamaz.
on beş yedi benden.
Okçuya dikkat edin.
Öldü okçu.
Çok güzelsin.
A- atına yetmiş sekiz vurdum.
Çok güzel be. Murat abi var ya.
Görüyorum.
Okçusuna vurdum kırk üç.
Sen hepsini yaralı abi. Adamların hepsi kalkanını
Öldü biri.
Bir tane daha var.
açmış görüyorum zaten.
Ee, biri de bacağından yedi, otuz bir.
yetmiş üç yedi atı.
Güzel.
Tamam, piyade çarşıya geri kaçıyorum ben.
Piyade. Geri gel, geri gel.
Neyse daha
Atına sık.
Piyadecim geri gel. Yine açıkta karşılayacağız.
altmış dört.
Süvari avantajımız var. Tamam mı? Zaten taktiği
Atına vur atına.
Öldü öldü.
anladınız. Adamlar da hep aynı şeyi yapıyor. Tamam, karşıla burada. Okçundan uzak tut. Süvari fight'tayız. Döne döne oynayın. Düello atmayın. Aynı şeyleri dört kere söylememe gerek yok sanırım.
Aman.
Lob adamlar alırsınız.
Öldü at okçuları.
Hepsi low zaten ya. Doğrayın sadece. Bir de T K'lara dikkat edelim. Pardon. Elinize kolunuza sağlık. Ya çok basit aslında. Süvarimizi, okçumuzu kullanacağız. Adamlar da hani maalesef ki hep aynı şekilde üstümüze basacak. Bir dört tur daha böyle döveceğiz. Evimize gideceğiz. Elinize sağlık.
Hele.
Uyanık olun. Kendi
Allah.
Atın birine çaktım altmış dört.
base'lerinden çıkıyor size süvari, dikkat
Wolf.
Öldü okçuları.
et. Çok güzelsin.
Tamam, ben de vuruyorum adamlara.
Ananın.
Seni korumaya çalışacağım. <laughs> Ne olur kaç.
Fevka çok riskli kaldın. Gerçi çıkarsın oradan ya.
Köprüden gelirsen aslında
altmış beş yedi.
Güzel güzel.
Tane daha ön taraftar.
Al arkanda at var. Arkanda at var. Kaç kaç kaç. <laughs>
Tane çekilir misin rica etsem?
At kalmadı mı?
James Bond.
Ay yirmi.
At ben öldüm ya.
Şimdi beyler.
İki tane, bir tane okçu bir tane piyade aldım öldüm. My bad.
Beyler A'ya doğru geçiyoruz.
Kalkanı kapadım.
A'ya forcelayacağız. Piyade gel benimle. Köprüde bir buluşalım. Hep beraber geçelim. A'yı forcelamak demek son on saniye kala A'ya girmek demek.
Wolf. Force.
Sakın A'yı keplemeyin süreden önce.
okçular tek kalmasın, suvarileri var beyler.
Bekleyin bir. Arkada kimse kalmasın.
A'ya mı gidelim? Ha tamam.
Evet evet bekleyin, önce bir
Evet evet gelin hadi.
Daha müzik beklesenize.
köprüde buluşalım.
Benim kalkanım yok.
Tamam ben varım, ben varım okçunun yanında.
Bekliyoruz bekliyoruz gel.
Murat abi.
Ya map'te biraz... Kanka onu gör ya dokuzu gördüğünde gir Saranit, öyle söyleyeyim.
Hı, tam on saniye kala yani.
dokuzu görünce A'nın o yarıçapı var ya, onun içerisine gir. Tamam, şu an girersen olacak.
Mecburi bir şekilde A'ya gelecekler zaten. Piyade dediğim gibi dar alanda biraz okçumuza sıktırıyoruz. Sonrasında geniş alana çekiyoruz. Süvarimizi kullanıyoruz.
Ben geldim.
Tamam.
Ben yakındayım.
Oynuyorlar oynuyorlar.
Hmm, yaklaşıyorlar ama tamam.
Evet.
Süvari köprüde bir tane mızraklı bıraktılar. Köprü tarafından gitmeyin.
Okçu atıyor. Kalkan kapat.
Bir tane okçu öldü.
Helal helal, çok iyisin.
Eline koluna sağlık.
Vuruyorum.
Piyade hafif geri gel. Alta bas beni gör. Sağa doğru geç. Okçuyu koru. Hatta okçu kaçtın mı?
Okçu geliyor, okçu şey süvari
Biz
Çık oradan, çık oradan.
geliyor.
kaçtık, siz oynayın.
Dikkat dikkat dikkat.
Tamam, piyade tut burada.
Süvari bir tane okçu boşta.
Biraz
Süvari
Süvari girdi.
geniş alanda oyna.
bir tane okçu boşta.
Nerede?
Sağda.
Piyadecim geniş alanda oyna, süvarini kullan.
Adamların arkasında sağda. Önünde.
Hayatta kal.
Atını düşürdüm. Dismount oldu. Öldürün onu.
Tamam, süvarileri yok.
Ben de dismount.
Mızrak bırakın.
Attı geldi. Merhaba.
Piyade hayatta kal. Çok güzelsin.
Leon kalkan tut, halledeceğim oğlum.
Aldık burayı. Sadece hayatta kalın beyler. Çok dağınık
Süvari
Atlı geldi.
savaştınız ama bir daha böyle dağınık savaşmamamız lazım.
geldi, dikkat. Atına vurdum.
Tekme attı bana.
Geldim Ghost.
Bir tane süvarileri var, ona dikkat edin.
Vurdum, elli dört
Atlı.
Atı low, atı low.
vurdum, elli dört vurdum.
Güzelsin.
Süvari elli dört vurdum.
Pardon.
Atı elli sekiz daha yedi.
Arkadan piyade geliyor, dikkatli olun.
Ata sıkıyorum ben.
Ben ata sıktım.
Tamam.
Çok az canı var ya. Bitti o.
Süvari dikkat.
Ben de vurdum ata bir kere. Sen de vur ata.
Süvari dikkat.
Oy!
Tamam, çok güzel abi.
Çok iyi vuruş.
Ananı sikeyim.
Eline sağlık.
Elinize kolunuza sağlık.
Durun durun.
Sonuncu arkadaş nerede?
Stanley onu zorbalayalım.
Hayır hayır, zorbalama falan yapmayın ya. Gidin öldürün adamı. Çok güzelsiniz hocam.
Anca bu kadar dayandım Anıl ya.
Helal, eline sağlık. Çok iyisin oğlum.
Bari sen işini bilirsin abi zaten.
Bırakıp çapulcu topluluğu.
Takıl.
<laughs>
Allah! Pardon.
Piyade satmadan devam. Bu arada süvariler size geliyor. Şu an base'lerindeki nehire indiler. Haberiniz olsun.
Çekil lan. Az daha beynine yiyordun oğlum.
Meğer şurayı bana müsaade ederseniz şöyle sıkacağım.
elli yedi bir tane.
Süvari giriyorlar size.
Abi kaçtım.
Dikkat.
Gelsinler.
Hadi olalım.
Çok güzel Wolf Chaos. Fevka bize doğru kaçarsan okçular korur seni.
İnşallah korur.
Atlı haraslayın. Haras.
Gel gel, geri geri gel.
Allah. Aman be. Ben buraya alayım. T K koltuk.
Güzel. Fevka da kurtuldu.
Olmaz.
Ya atamıyorum.
Süvarimiz kalmadı mı? Evet, süvarimiz.
Bir tane olması lazım.
Tamam beyler, kalkan çek. Adamlar okçuları oynatacaklar.
Evet, bir tane var.
Sorun yok. Hala A'yı forcelayabiliriz. Yine en kötü geriye çekeceğiz fight ama birbirimize biraz yakın oynamamız lazım. Mızraklı senin de biraz daha uyanık olman lazım.
Atlımız var da atı yok.
Evet.
Arttırdım.
Sorun değil ya.
Tamam, yeterince yaraladınız hocam. Ufaktan geri çekilelim. Biz C'ye gitmek zorunda kalmayalım. Adamları A'ya gelmek zorunda bırakalım.
Ya, pardon.
Tamamdır.
Tam
Kalkan indirme.
Sorun yok, sorun yok.
Güzel, bayağı hasarlılar ya, sıkıntı yok.
Tamam. Fevka koş abi A'ya. Yetişirsin muhtemelen, süremiz var.
biz okçular biraz yavaşız biliyorsunuz. Bize kollayıp kollasanız. Kalkanımız da yok. Arkamızdan vurmasınlar.
Sağ süvari, sağ süvari.
Sağ süvari geldi.
Çok zor ya.
Bir şey diyeyim mi? Kumara bırakalım. Gitme gitme gitme.
Adamlar yürüyor şu an size doğru.
A'ya yetişemeyeceğiz. Geri dön, geri dön, geri dön. Adamlar da geliyor zaten.
Süvari.
Piyade piyade alo. Geri dön.
Arada kaldı.
A'ya yetişemedik hocam.
Atlı indirin.
Gelin abi. Okçuyu da çok arkada bırakacağız çünkü.
Atlı bayağı low. Atlı bayağı low.
Aa, A'ya ver.
A oldu, A oldu, A oldu.
Tamam güzel.
kırk vurdum atlıya.
Şimdi geçebiliriz.
Ata altmış bir vurdum.
Okçuyu arkada bırakmayın ama.
Ata vurdum, ata vurdum.
Piyadesi geliyor.
Anıl
Piyade geliyor.
Piyade geldi.
sıkma. Şu an sıkmayın Ariana.
Kaçacağız, kaçacağız. Sakin, sakin.
Geri geri geri. Hatta köprüde karşılayalım.
Tamam.
Ama bir kişinin
Köprüde karşılayabilirsiniz, evet.
Köprü iyi olur, köprü iyi olur, köprü iyi olur. Açalım önden.
Moralden kaybetmeyelim.
Bir de alsın, bir kişisini alsın.
yo yo pushlayacaklar ama bir gönüllü
Adamların süvarisi var köprü.
Ben gideyim mi abi A'ya?
bir gönüllü gidebilir.
Okçuları var, kalkan indirmeyin. Okçuları var.
Piyade tam buraya kadar gel. Buraya kadar gel. Bak köprünün açığını görüyorsun değil mi?
Bir okçu öldü.
Okçu dikkat, okçu dikkat, okçu dikkat.
Oraya girme, adamlar aşağıya düşecek. Biz düşmeyeceğiz. Tamam mı?
Atlı.
İlerleme.
Yok.
Süvari geldi. Çok güzel. Süvari indirdi.
Altı var da öldü.
Al sal atı, sal atı, sal atı.
Aşağıya düşmeyin beyler.
Bir atlı geldi.
Aşağıya düşmeyin.
Sol taraftan atlı.
Bırakın adamlar düşsün.
Tamam. Baba pro.
Süvarisi var. Dikkatli olun.
Bu çapından çıkalım, görünüyor, görünmüyor.
Pardon.
Ben öldüm ya.
Anam.
kırk dört vurdum ona.
Dayan Can.
Stanley yersin onu.
Neyi?
Ulan.
Oğlum.
Hala alabilirsiniz. Hatta aldınız
Daha yeni yanımda.
Odaklanmaya devam ver.
zaten.
Odaklanmaya devam aldınız. Odaklanmaya devam.
İki kişi tutuyorum beyler.
Süvariye uyanık olun yeterli.
Atlıya dikkat.
Süvariye uyanık olun abi. Birinizin A'ya koşması lazım ama.
Süvari.
Stan, Stanley öldü. Ben söyleyeceğim kim koşacağını. Ghost Ghost. Sen koşsana A'ya.
Biri koş.
Helal.
Sağlık olsun.
Heh.
Helal lan Matrix.
Hadi Gio Baba. Hayatta kal Gio Baba. Şu an tek yapman gereken ölmemek. Biraz geri çekil.
Aha.
Arkadaşlarını bekle.
Okçuyu unutma Matrix. Arkanda okçu var.
Bir okçuları bir atları var be. Ona göre oynayın. Matrix güvene gitmen lazım.
Lan ar-
Neresi orası lan?
Sorun yok Matrix. Gayet güzel denedin.
Ben T K K gitmeyin.
Ghost.
Ben toparlanmaya çalışsanız daha iyi olur.
Ghost bizimkileri bekle. Ghost bizimkileri bekle. Tamam okçuya şu an gidebilirsin.
Tamam tamam Ghost. Kes okçuyu.
Atlıya dikkat et ama.
Ghost atlı sana odak. Atlı sana geliyor Ghost.
Attı.
Tamam çok iyi çok iyi.
Tamam
Beyler
Çok güzel, çok güzel.
mızraklınız var zaten.
açıkta fightlamayın. Açıkta fightlamayın.
Şu an sabrını sınıyor. Bence sabrını koruman iyi olur.
Sizi bayraktan uzaklaştırıyor ya.
Ananı.
Mızrağı almam lazım. Ama dikkat et.
Oğlum ya.
My evet, my evet.
<laughs>
Güzelsin.
Bir okçu öldü. Resul öldürdü.
Bir tane daha piyade öldü.
Koltuğu kes.
Elinize sağlık.
P K koltuğu.
Karşı süvariyi gören var mı?
Abi süvari şu an sizin ön tarafınıza doğru geliyor.
Tamam süvari kendi piyadelerine döndü. Güzel.
Önüme geçme lan manyak.
V S yedi.
Bir okçu kırk bir.
Piyade.
Piyade aşağıda karşıla adamları, okçu burada kal. Süvari fight'e giriyoruz.
Süvari bana oynuyor. Oynuyor.
Okçuları öldü.
Okçu öldü.
Güzelsin.
Aynen.
Tamam okçuları yok beyler. Hayatta kalın, adamları dağıtın ve bizim
Bir tane var, bir tane var.
Diğer
Tamam o
okçumuza çevirmeye çalışın.
okçuyu da öldürdüm.
da öldü.
Devam et.
O da öldü.
Atlıya vurdum. otuz sekiz yedi atlı.
Biz okçular atları oynayalım biz. Karşı okçu yok zaten.
iki yüz on beş yedi bir at, atlı.
Atı, atı düştü.
Öldü şu an.
Bir atlı otuz beş yedi.
Pardon.
Atına vurun. At, atların atına vurun.
Murat atı yanına.
Vurdum atına seksen beş de düşmedi.
Beyler beni kurtarabileceğiniz mi? Mızraklıyım. Adam spam atıyor bana.
Geldim.
Ana.
Bir atlı yirmi dokuz yedi.
Necdet geri gel, geri gel, geri gel.
Fare.
Korudum seni,
Güzel.
Bir
devam et.
Çok güzel.
atlı indi.
At, atlar öldü.
Çok güzelsin okçu.
Atlar öldü. Rahatsınız beyler.
O da indi.
Çok güzelsin okçu ya.
Okçu fuck fest oldu. Bu el.
Biz atlı abisiz ya.
Aha düştü eşekler.
Okçu takıl abi. Açı almayı biliyorsun zaten.
Sıkın.
Allah res.
yüz elli beş yedi atı, atına sıkın atına.
Aa, ölme işte.
seksen sekiz vurdum.
Tamam, sorun yok.
Birinin atı,
Pevka kaçman lazım.
o atı kesseniz.
İki süvari kaldınız.
Kasıyor ak.
Evet, sunucuda biraz sorun var.
Atına vurdum yetmiş yedi.
Yapacak bir şey yok.
Piyadeleri şeyde, köprüde.
Ananı sikeyim.
Tamam ben ayaklara vururum.
Okçusu sağda.
Piyade adamlar bastığında bizim mızraklıları koruman lazım. Ve gördüğün karşı tarafın mızraklısına da basman lazım. Bilgin olsun.
otuz vurdum bir atlıya.
Yine biraz geri gel piyade. Yine açıkta
Atlı geliyor, atlı geliyor.
Geliyorlar.
karşılayacağız. Geri geri
John John.
Atlılar geliyor.
Ben
geri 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 geri.
Tamam döndüler döndüler döndüler.
Tamam, çıktıklarında saldır, içeriye girme. Süvari fight'tayız.
Gel- Geldi geldi atlar geldi atlar geldi.
Süvari geldi.
Girdiler içeri.
Vurdum atına bir tanesine doksan dört.
Birlikte oynayın. Süvarilerimiz daha çok bizimle oynuyor. Okçumuz da güzel. Hayatta kalın ama ölmemeniz lazım.
Düştüm ben.
Abi bana üç kişi bastılar.
Aa vuruldum arkamdan bir yerden. Okçuları girdi içeri.
Süvariye dikkat.
Yani,
Oo, bu ne?
Ben gelince hemen aslan kardeşim.
galiba izleyiciden bir kişi daha alabiliriz.
Geldim ya.
<laughs>
Girmiş.
Ya sağ olun ya, ben oynayayım diye beni aldınız. Eyvallah.
Ya yok, okçuları çok bir şey yapmadı esasen.
Biz kötü oynadık ya. Normalde round başı üç tane piyade okçu karışık bir şeyler düşürmemiz lazım.
Sorun yok.
atlı bence daha.
Ama gelecek tur olursa eğer o kadar risk almayın.
Ne riski ya?
kırk, kırk vurdum. Okçu sıkıyor ya.
kırk mı?
Okçu biraz sık buradan. Piyade. Kalkan duvarını çek abi yanıma.
Atına sıkın beyler.
Bir adam sağımızda solumuzda.
doksan dokuz yedi atı.
Umutçu arkamızda var, biz görüyor.
Tamamdır.
Piyade geliyor.
Gördüm.
Arkadaki okçu ve piyade yaklaş abi bize biraz.
Bizim açık ok, okçu konumuz çok kötü ya. Her tarafımız açık bizim.
Aa vuruldum.
Ben kalkan duvarına geliyorum.
Gel gel, kalkan duvarında oynayın diye yaptım zaten.
Gel abi gel gel.
Ben
Eğilirseniz okçunu S S yer beyler. En aşağıda bakmayın. Kafanızdan ok yersiniz.
Okçu öldü. Arkamdan çıkar mısın?
Çok güzelsin.
Ben third person aim alıyorum da.
Umarım ölmezsin ama zor.
Yok. doksan yedi.
Yanlış kişiye çektim galiba.
Süvarimiz kaldı mı?
Bir tane daha beyler.
Tamam, bizde de Resulullah var. Piyade karşıla, okçunun kurtulması için zaman tanı. Birlikte oynamanız lazım bu tur. O kadar da avantajlı değiliz. Her zaman da süvari taşıyacak değil. Bu tur siz taşıyacaksınız. Haydi.
Tamam, aşağı düştü.
Bana geldi, bana geldi.
Öldü, öldü, öldü.
Atlayanı da öldürdüm.
Atlı öldü, devam.
Bir tane daha süvari var.
Abi bakın,
Beyler G F attınız o kadar. G F atıyor gibi oynayın.
Var.
Karşı tarafta düello atmamanız lazım.
T K atıyorlar, çok güzel.
H S'de okçunun yedi canı var.
Oho, T K'lara var karşıda. Alırsınız.
Çok iyisin Murat abi. Beyler.
Arkanda polis.
Çok güzel oğlum.
otuz altı vurdum buna. Necdet.
Geldim abi.
Necdet niye?
Abi o ben
Okçuya dikkat edin, okçuya dikkat.
Necdet spam at, yer onu.
Okçunun konum söylesene, nerede okçu?
Beyler arkanızda adam piyade.
Tamam, okçuyu gördüm ben, okçuyu gördüm.
Kılıç çok yavaş yaparsın. Bak feint atıyor. Vur.
Okçu öldü bir tane.
Çok güzelsin.
Ha?
Piyade bak, okçumuz köprü tarafında. Karşı piyadeyi okçuya doğru çevirmen lazım.
Ha?
Bir şey diyeyim mi? Hocam bu maçın M V P'si oyunu bir haftadır oynayan Mehtrex namı değer Cio kardeşimiz ya. Gerçekten çok güzel oynadı.
Aynen öyle.
Helal.
Elinize kolunuza sağlık.
Mesaj G G yazın.
Sağlık beyler.
Ben çok attım ya
Cio Baba, Cio Baba kutluyorum seni. Eline sağlık.
Eyvallah abi.